Bil bakalım diplomasını kim aldı? Maşallah maşallah benim koçuma. Mühendis olacağım baba. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Diplomamı aldım. Aferin lan. Maşallah sana. Karşında artık bir avukat var baba. Sana kurban olsun baba. Al bunu kendi harçlık yap. Ne oldu sana? Diplomamı alamadım baba. Sınav kazanamadım. Püh, senden hiçbir şey olmaz lan. Senden hiçbir şey olmaz. Yürü git, yıkıl karşımdan. Büyüyecek de adam olacak da onu ben de göreceğim. Baba, nasılsın, iyi misin? Oğlum. Aradılar, koştura koştura geldim valla. Hoş geldin oğlum. İyi misin, nasılsın? İyiyim, yaşlılık işte. Aldı başlı gidiyor. <coughs> Abilerim nerede? Niye yanında değiller? Gelmediler oğlum. Halim hatırımı da sormuyorlar. Aramıyorlar değil mi? Dört duvar arasında ölsem hiç kimse duymaz. Babalar bir dağdır, onlar yıkılmazlar. Sen de yıkılmazsın. Sağ ol oğlum. Püh, senden hiçbir şey olmaz lan. Senden hiçbir şey olmaz.